Başla sen abi.
Başlattım başlattım.
Tamam.
Hoş geldiniz Hande Hanım.
Hande Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız?
<laughs> Merhaba, nasılsınız?
Çok güzel bir karşılama oldu sizler için de bence.
Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Ne haber?
Teşekkürler.
Sağ olun, iyiyiz.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Nasıl geçti efendim Milano? Donatella Versace ile pozlar çok konuşuldu.
Çok güzel geçti. <laughs> Teşekkür ederim. Çok güzel geçti. Vallahi çok keyifliydi.
Hı hı. Neler konuşuldu Versace ile? Bir marka işbirliği gelir mi yakın zamanda?
Yok, öyle bir başlangıç için bir toplantı ya da bir şey yoktu yani.
Hı hı.
Hani sadece davetlisi olarak gittim. Benim için güzeldi. Çok gurur vericiydi.
Fotoğraf çekimleri de hemen yine İstanbul'da konuşuldu çekimleriniz. Onlar bir dergi için miydi yoksa siz özel kendiniz için?
Yok, özel kendim için. <laughs>
<laughs> Burada başka bir şekilde canlandı.
Yok yok, kendim için.
Rüzgara Bırak filmini soralım. Tepkiler nasıl geliyor?
Ben çok güzel tepkiler alıyorum.
Hı hı.
Filmimiz çok güzel izlendi, çok sevildi. Tam olması gereken, yani istediğimiz, hayal ettiğimiz şeyi yansıtıyor film.
Hı hı.
Güzel tepkiler oldu.
Her zamanki gibi yine eleştiriler de oldu. Eleştiriler hakkında ne düşünüyorsun?
Abi herkes de her zaman eleştiri var ama. Yani şimdi hiçbir zaman eleştirisiz bir şeyin içinde olmadık ki biz.
Doğru. Hı hı.
<laughs> O yüzden
Doğru.
Sahneler de çok beğenildi.
alışkınım artık.
Aynı zamanda başka bir kesim tarafından da.
Allah ne güzel, çok şanslıyız.
Beğenenlere neler söylemek istersin?
Güzel. Çok teşekkür ederiz. Yani lütfen.
<laughs> Dizi çekimleri bitti mi peki?
Dizi bitti, bitti.
O da bitti.
O da bitti.
Maşallah Barış Bey'le çok güzel bir ikili oldunuz aslında.
Evet ya canım benim yani.
<laughs>
Dediğim gibi daha önce de söylemiştim. 10 tane iş olsa 10 tane yaparım diye. Çok harika bir partner. O yüzden
Reytinglere göre değişecektir. Muhakkak gelecektir yeni şeylerde.
umarım, umarım daha çok gelir.
Hande Hanım, Hakan Bey'le ilişkiniz hakkında bir şeyler yazılıyor, çiziliyor. Siz fotoğraf paylaşıyorsunuz.
Valla bunlar da boş boş şeyler.
Ha?
<laughs> Evet.
Boş olduğunu bir duyalım istedik.
Boş boş şeyler, evet. Boş boş şeyler.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Çok şükür. Her şey çok güzel.
Ne?
Ben de her şey yolunda arkadaşlar. Var mı
Süper.
İnşallah.
başka bir şey?
Ufukta evlilik var mı? Bir soralım artık ya.
Evlilik var mı? <laughs>
Onu söylemiyorum.
<laughs>
Peki, çok teşekkür
<laughs> O benim özelim kalsın. Çok teşekkür
Peki.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
ederim.